Aklıma geldi. Benim tapuya gitmem lazım. Bu Gonca'ya kalan arazilerin dökümünü alacaktım ben.
Gonca'ya gidecektik. Nasıl olacak peki?
Ben sana şu Gülhane denen yeri tarif edeyim. Sen Gonca'ya git, ben de tapuya gideyim. De senin araban neredeydi?
Ya iki sokak arkada yıkamaya verdim de ben kolay bulabilir miyim orayı?
Bulursun bulursun. Bak şimdi Isparta yoluna çıkıyorsun. Orada Atabey Gönen tabelaları var. Atabey'i takip ediyorsun. Bu Atabey'in girişinde iki katlı ahşap bir bina var. Orada Fatma Ana'nın Gülhanesi diye kime sorsan sana gösterir.
Tamam. Peki. Hadi kolay gelsin.
Hay Allah ya. Kıza cüzdanını vermeyi unuttuk.
Buraya kadar gerçekten beni takip mi ettiniz?
İstanbul'dan apar topar kaçtığını öğrenince ne yapıp ettiğini merak ettik.
Tarık Bey, kaçmadım. İş gezisi için buradayım ben.
Çok gördük biz işim var deyip de gidenleri ama nedense geri dönmüyorlar. O yüzden biz de emin olalım istedik.
Peki beni nasıl buldunuz?
Çevremiz geniş, nüfusumuz sağlam. Bankadan bir tanıdığıma rica ettim, kredi kartı harcamalarını takip ettik. Mücevher alışverişleri, giyim kuşam harcamaları, Isparta'da oteller, yemekler. Ula dedim bizim Arda benim parayla tatil edeyim. <laughs> İçimden dedim ki yalnız kalmasın çocuk, parayı birlikte yiyelim dedim. Ve işte buradayız.
Tarık Bey, hiç zahmet etmeseydiniz. Yani kaçıyormuşum gibi bir durum gerçekten yok. Dediğim gibi sadece iş gezisi için buradayım ben.
Ona hep birlikte karar vereceğiz. Artık çalıştır arabayı, gidelim.
Tarık Bey, ben bir yere gidemem. İstanbul'a dönemem. Burada bir ton işim var.
Rahat ol. Muhabbetimize gözden Irak'ta bir yerde devam edeceğiz. Bu dereyi görünce çocukluğum geldi aklıma. Ben köydeyken ne güzel alabalık tutardık. Sen hiç alabalık tuttun mu avukat?
Tutmadım Tarık Bey.
Ben küçükken budama işini de çok severdim. Gereksiz ne varsa çat çat Bu dardım.
Bakın banka teminat parasını 3-5 güne hesabınıza yatırırım ben.
Sen bizim paramızla yiyip içiyorsun, gezip dolaşıyorsun. İşin ciddiyetini anlamadığın kanaatindeyim.
Ay yok, beni yanlış anladınız. Bakın bir arkadaşıma burada miras kaldı. Ben onun için buraya geldim. Arazi işleri vardı.
Öyle mi? Çok mu büyük miras kaldı arkadaşım? Borcunu ödeyecek kadar var mı?
Yok yok yok, siz yanlış anladınız. Miras bana kalmadı, arkadaşıma kaldı.
Madem peşinden buraya gelecek kadar yakın arkadaşım bu. Ondan sana kalacak parayla ilk ödeyeceğin şey bana olan borcun. Yoksa parayı arkadaşından alırım.